Bu sunumda üst ekstremitelerin deri inervasyonunu inceleyeceğiz. Öncelikle bu üst ekstremitelerin deri inervasyonuna başlamadan önce genel bir giriş yapalım ve birkaç tanımlamada bulunalım. Dermatom bir spinal sinirin uyardığı deri bölgesidir. Bakınız, şunların her biri birer dermatomdur. Nervus dediğimiz ya da periferal sinir dediğimiz yapı, gövdeleri merkezi sinir sisteminde bulunan nöronların merkezi sinir sistemi dışına doğru olan aksonlarının bir araya gelmiş şeklidir periferal sinirler. Plexuslar ise, yani sinir ağları, spinal sinirlerin ön dallarının yani rami ventraleslerinin kendi aralarında birleşerek oluşturdukları yapılardır. Medulla spinalis boyunca servikal bölgede iki plexus, lumbosakral bölgede de 3 plexus oluşur. Torakal bölgedeki torakal spinal sinirler plexus oluşumu göstermezler. İlk 5 servikal spinal sinirin rami ventraleslerinin kendi aralarında birleşmesiyle oluşturduğu plexus, plexus cervicalis'tir. Esasen bu C5 hem plexus cervicalis'e hem de plexus brachialis'e katkıda bulunur. Bunlardan plexus cervicalis'in dalları boyun bölgesindeki kasları uyarırken yine boyun bölgesinin deri duyusunu alır. Plexus brachialis ise C5 ile T1 spinal sinirlerin rami ventraleslerinin bir araya gelmesiyle oluşturdukları plexustur. Bizim üst ekstremitelerimizin kaslarını uyaran sinirlerle yine üst ekstremitelerin kütaneus inervasyonunu gerçekleştiren sinirler plexus brachialis'in dallarıdır.
Lumbosakral bölgede ki plexusa genel olarak plexus lumbosacralis denir. Plexus lumbosacralis'in plexus lumbalis'i ilk dört lumbal spinal sinirin rami ventralislerinin kendi aralarında birleşmesiyle oluşur. L4 ve S4 spinal sinirlerinin rami ventralislerinin kendi aralarında birleşmesiyle ise plexus sacralis oluşur. Koksikial sinir ya da sinirlerin kendi aralarında oluşturduğu plexusa da plexus coccygeus adı verilir. Biz vücudun kutaneus inervasyonunu iki şekilde tanımlarız veya gösteririz. Birincisi, her bir spinal sinirin uyardığı bölge olarak tanımlayabiliriz ki bu bize dermatom haritasını verir. Bir de isimlendirilmiş sinirlerin haritası şeklinde deri inervasyonunu gösterebiliriz. Bu durumda isimlendirilmiş her bir sinirin uyardığı bölge tanımlanır. Burada biz isimlendirilmiş sinir haritasını, burada ise dermatom haritasını görüyoruz. Dermatomlar bize her bir spinal sinirin uyardığı bölgeyi gösterirken isimlendirilmiş sinirler genelde birden çok spinal sinirin uyardığı bölgeyi gösterir. Bazı isimlendirilmiş sinirler bir ama genellikle iki veya daha çok sayıda spinal sinirin bir araya gelerek, duyu dallarının bir araya gelerek oluşturduğu sinirlerdir. Bu isimlendirilmiş sinirler. Biz üst ekstremitelerin hem isimlendirilmiş haritasını, sinir haritasını hem de dermatom haritasını bu sunum kapsamında inceleyeceğiz. Şimdi bu dermatomlar vücutta düz bir şekilde uzanmazlar. Özellikle alt ekstremitelerde kıvrımlı bir seyir gösterirler. Bunun nedenini biz ekstremite rotasyonu ile açıklarız.
Embriyonik hayatın başlangıcında bakınız üst ve alt ekstremite tomurcukları öne doğru bakar ve birbirlerine paraleldirler. Ancak embriyonik hayatın ilerleyen aşamalarında üst ekstremiteler 90 derece dışa doğru dönerken alt ekstremiteler 90 derece içe doğru döner. İşte bu dönme neticesinde dermatomlar kıvrımlı bir hal alır. Kavisli bir uzanım gösterirler. Bu kıvrımlı uzanım özellikle alt ekstremitelerde çok daha belirgindir. Bakınız, hem kolda belli bir kıvrım takip eder bu dermatomlar ama alt ekstremitelerde bu dermatomlar kavisli, kıvrımlı bir şekilde uzanırlar. Bunun nedeni bu ekstremite rotasyonundan gelir. Ekstremite rotasyonundan dolayı bu kıvrımlı uzanış ortaya çıkar. Bu dermatomların bazılarını bilmemiz önem arz eder. Bakınız, bizim hemen çene altı C3, onun biraz daha altı C4 dermatomu tarafından uyarılır. Ensede ise başın arka ya da ensenin üst tarafı C2, biraz daha aşağısı C3 tarafından uyarılır. Meme ucundan T4 dermatomu geçerken göbeğin yani umbilikusun üzerinden T10 dermatomu geçer. Komşu dermatomlar arasında örtüşme vardır. Bakınız, şu dermatomları şöyle isimlendirelim şurada. Bakın şöyle bir isimlendirme kullanalım. Şurası T1 olsun. Şu T2 olsun. Şu ise T3 olsun. Eğer biz T3 dermatomunda, özür dilerim, T2 dermatomunda tam bir hissizlik oluşturmak istersek T1'i, T2'yi ve T3'ü bloke etmemiz lazım. Çünkü bakınız T2 dermatomunun ortası ikinci torakal spinal sinir tarafından özellikle uyarılırken T2 dermatomunun üst tarafı T1 dermatomu, alt tarafı ise T3 dermatomu tarafından da uyarılır. Dolayısıyla biz bu duruma dermatom örtüşmesi diyoruz. Bundan dolayı bir dermatomu tamamen hissizleştirmek için ona komşu olan dermatomların spinal sinirlerini de blok etmemiz gerekir. Evet, bakınız embriyonik hayatın 5. haftasında yüzgeç şeklinde alt ve üst ekstremite tomurcukları laterale ve kaudale doğru uzanırlar. 6. haftada ekstremiteler öne doğru bükülür. Bakınız üst ve alt ekstremiteler öne doğru bükülürler. Böylece dirsek ve diz laterale bakarken el ayaları ve ayak tabanları gövdeye bakarlar. 7. haftada üst ve alt ekstremiteler ters yönde 90 derece rotasyon yaparlar. Üst ekstremiteler 90 derece dışa doğru, alt ekstremiteler 90 derece içe doğru dönerler. Ve bunun neticesinde dirsekler arkaya, dizler ise öne bakar. Bu rotasyon sonucu ya da torsiyon sonucu alt ekstremitelerin kutaneus inervasyonu kıvrımlı bir şekil alır. Bu kıvrımlı şekil üst ekstremitelerde çok belirgin olmasa da kısmen görülür. Evet, şimdi biz üst ekstremitelerin isimlendirilmiş sinirlerle olan haritasını burada çalışacağız. Bakınız omuzların üst tarafını, şu önden görünüşü üst ekstremitenin, şu arka taraftan görünüşü üst ekstremitenin. Şu bölgelerin deri duyusunu plexus cervicalis'in nervi suprascapularisleri alır. Omuzun şu alt kısmının şuranın duyusunu ise nervus axillaris'in dalı olan nervus cutaneus brachii lateralis superior alır. Önden ve arkadan bu şekilde görülen bu alanın duyusunu. Kolun dış tarafının duyusunu bakınız önden bakıldığında nervus radialis'in duyu dalı olan nervus cutaneus brachii lateralis inferior alır. Bakınız arkadan bakıldığında şu bölgenin deri duyusunu nervus cutaneus brachii lateralis inferior alır.
Kolun ön orta kısmının duyusunu ise nervus cutaneus brachii medialis alır. Kolun iç kısmının duyusunu nervus intercostobrachialis alır. Arkadan bakıldığında bu şekilde. Nervus intercostobrachialis buraların duyusunu alır. Ön kolun dış yarımının duyusunu nervus musculocutaneus'un uzantısı olan ya da devamı olan nervus musculocutaneus'un devamı olan nervus cutaneus antebrachii lateralis alır. Ön kolun ön yüzünün iç yarımının deri duyusunu ise nervus cutaneus antebrachii medialis alır. Avuç içine geldiğimizde bakınız baş parmak kaidesinin ya da baş parmağın phalanx proximalinin dış tarafını, şu bölgenin deri duyusunu ise nervus radialis'in ramus superficialis'i alır. Bakınız el sırtının birinci, ikinci, üçüncü parmakların phalanx proximalislerinin ve bunların kaidesindeki el sırtının deri duyusunu da yine nervus radialis'in ramus superficialis'i alır. El ayasında 3,5 radial 3,5 parmağın ve bunların kaidesindeki avuç içinin duyusunu ise nervus medianus alır. Nervus şu bölge, bakınız şu bölge H ile gösterilen bu bölgenin duyusunu da nervus medianus alır. Ancak burada özellik arz eden bir ayrıntı vardır. Onu anlamamız gerekir. Nervus medianus'un ramus palmaris'i karpal tünele girmeden önce nervus medianus'tan ayrılır ve bu bölgeyi uyarır. Dolayısıyla karpal tünel sendromunda nervus medianus'un sıkışması ile avuç içinde oluşan ağrı, uyuşma, karıncalanma bu bölgede görülmez. Çünkü burayı uyaran sinir karpal tünele girmeden önce nervus medianus'tan ayrılır. Ancak nervus medianus'un daha proksimalde olan sıkışması ya da tuzaklanması H ile gösterilen bu bölgede de duyu kaybına, ağrıya, karıncalanmaya neden olur. Yine benzer şekilde ulnar 1,5 parmağın ve bu parmaklar kaidesindeki avuç içinin deri duyusunu nervus ulnaris alır. Ancak şu J ile gösterilen bölgede de H ile gösterilen bölgeye benzer şekilde bir ayrıntı söz konusudur. O da ne bu bölgeyi uyaran nervus ulnaris dalı ki bu nervus ulnaris'in ramus cutaneus'tur. Ramus cutaneus palmaris, nervus ulnaris'in ramus cutaneus palmaris dalı nervus ulnaris'ten Guyon kanalına ya da canalis ulnaris'e girmeden önce nervus ulnaris'ten ayrılır. Dolayısıyla eğer nervus ulnaris Guyon kanalı ya da canalis ulnaris içerisinde sıkışırsa şu bölgede deri duyusu kaybolmaz. Ancak nervus ulnaris daha yukarıda tuzaklanırsa veya sıkışırsa bu durumda J ile gösterilen bölgede de duyu kaybı meydana gelir. Evet, yine elin sırtında, elin sırt tarafında ulnar 1,5 parmak ve onların kaidesindeki el sırtının duyusunu da nervus ulnaris'in bu durumda nervus ulnaris'in duyu dalı alır. Şu bölgenin deri duyusunu az önce ifade ettiğimiz nervus cutaneus antebrachii medialis alır. Elin, ön kolun arka kısmının iç 1/3'ünün, ön kolun arka kısmının ortasının deri duyusunu ise nervus cutaneus antebrachii posterior alır. Şurayı da az önce gösterdiğimiz gibi elin arka kısmının dış 1/3'ünün deri duyusunu ise yine nervus musculocutaneus'un devamı olan nervus cutaneus antebrachii lateralis alır. Evet, burada Elin cutaneus inervasyonunu tekrar edecek olursak, palmar yüzde yani ön yüzde ön kolun distalinin medial yarımını nervus cutaneus antebrachii medialis, lateral yarımını ise nervus musculocutaneus'un devamı olan nervus cutaneus antebrachii lateralis alır. Baş parmağın şu kısmının deri duyusunu ise nervus radialis'in ramus superficialis'i alır. Sarı ile gösterilen bu bölgenin deri duyusunu nervus medianus alır. Ancak şu bölgenin duyusunu nervus medianus'un ramus palmaris'i alır. Bu ramus palmaris nervus medianus'tan, nervus medianus karpal tünele girmeden önce ayrılır. Şu bölgelerin duyusunu ise, şu bölgenin duyusunu ise nervus medianus'un nervi digitales palmares communisleri alır. Şuraların duyusunu ise bakınız, şuraların duyusunu ve radial 3,5 parmağın phalanx distalis ve medialarının üzerindeki deri bölgesinin duyusunu ise nervus medianus'un nervi digitales palmares propriileri alır. Evet, el sırtına baktığımızda şu bölgenin siniri ya da deri inervasyonunu nervus cutaneus antebrachii lateralis, nervus musculocutaneus'un devamı olan sinir alır. Şuranın duyusunu ise ön kolun distalinin arka kısmının orta bölümünün deri duyusunu nervus cutaneus antebrachii posterior alır. Şurayı ise nervus cutaneus antebrachii medialis alır. Şu bölgenin deri duyusunu ise şöyle, buranın deri duyusunu da nervus ulnaris'in ramus dorsalis ve nervi digitales dorsalisleri alır. Şuranın duyusunu ise bakınız, şuraların duyusunu ise nervi digitales palmaris propriiler alır nervus ulnaris'ten gelen. Evet, burada az önce ifade ettiğimiz tanımlamalar burada isimlendirilerek verilmiş. Burada çalışırken belki dikkat edilebilecek bir başka nokta, örneğin buradaki şu isimlendirilmiş sinir nervus cutaneus brachii lateralis superior, medulla spinalis'in C5 ve C6 segmentinden gelir.
Şu ise yine benzer şekilde nervus cutaneus brachii lateralis inferior. Bu da medulla spinalis'in C5 ve C6 segmentinden gelir. Şurası ise nervus cutaneus antebrachii lateralis medulla spinalis'in C5, C6 kısmen de C7 segmentinden gelir. Şu ise bakınız şurası nervus cutaneus antebrachii medialis C8 ve T1 segmentinden gelir medulla spinalis'in. Şuraya bakınız şöyle. Buradaki bir his kaybı, örneğin şuradaki bir his kaybı, medulla spinalis'te C6, C7, C8 düzeyinde bir lezyonun, bir sıkışmanın varlığını işaret eder. Evet, burada gördüğünüz gibi her bir isimlendirilmiş sinir haritası, örneğin buradaki bakınız 3 tane spinal sinirden oluşuyor. C5, 6, 7, 8. Buradaki 4. Şuradaki bakın şu bölge 3 farklı medulla spinalis segmentinden kaynaklanıyor. C5, 6, 7, 8. Şöyle gelirseniz bakınız şurası 3, şurası ise 4 farklı spinal sinirin bir araya gelerek inerve ettiği bir duyu bölgesidir burası. Evet, burada da üst ekstremitelerin dermatomal inervasyonları verilmiş. Hemen şu bölge C2, şurası C3, C4 tarafından inerve edilir. Bakınız anatomik pozisyonda omuzun üst tarafından başlayarak kolun, ön kolun üst 1/3'ü, baş parmak kaidesi ve baş parmağın tamamının deri duyusunu C6 dermatomu alır. C5 ise kolun ve ön kolun ortasının deri duyusunu alır. Burada ise bakınız ön kolun ve kolun orta kısmının duyusunu T1 dermatomu alıyor. Alt kısmını ise C8 dermatomu alıyor. Şuraya bakınız. Şuraya bakınız. 2 ve 3. parmağın ve onların kaidesindeki avuç içinin duyusunu C7 dermatomu alır. Şuraya bakın.
4 ve 5. Parmaklar ile onların kaidesindeki avuç içinin deri duyusunu C8 dermatomu alır. Bu ne açıdan önemli? Örneğin şu bölgede bir his kaybı ya da burada bir karıncalanma, uyuşma, ağrı olduğunda bu bize medulla spinalis'te C8 seviyesinde, C8 segmenti seviyesinde bir problemin olduğunu işaret eder. Arkadan baktığımızda bakınız şu bölgenin deri duyusu C2, C3, C4. Şurası C6. Az önce ön tarafta gösterdiğimiz gibi C6 dermatomu tarafından alınıyor. Şurası C7, şurası ise C8 dermatomu tarafından alınır.